altı yüz yirmi beş kilogram ağırlığı ve iki yıl garantisi bulunan F T M sıfır otuz beş traktör arkası fındık toplama makinesi minimum yirmi dört H P traktörle çalışmaktadır. Kendini on gün amorti etme potansiyeline sahiptir ve verimlilik açısından yüksek avantaj sağlar. Fındık işçisi derdine derman olan bu ürün bir günde otuz beş işçinin gerçekleştirdiği işi rahatlıkla yapmaktadır. Günde iki buçuk üç ton fındık toplama kapasitesine sahiptir. Harman sonrası çuvallama için fındığı toz toprak ve yapraktan arındırır. yüz metre tek, elli metre çift hortumla çalışabilmekte ve makinede terazi şartı olmaksızın eğimli arazide rahatlıkla ilerleyebilmektedir. Arazinizde başak ve benzeri hiçbir atık bırakmayan ürünümüz aynı zamanda yarık içindeki fındığı da yüksek vakum özelliğiyle alır. Aydınmaksan farkıyla fındık sezonunuz artık çok daha verimli olacak. Stoklarımızla sınırlı makinelerimiz için siz de acele edin, bu sene makinesiz kalıp işçiye muhtaç olmayın.